Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'nin Suriye'de demokratik bir devlet beklediğini söyledi. Bir gecede, bir ayda, bir yılda İsviçre demokrasisi beklemek gerçekçi olmaz. Hassas bir süreç. Sürecin iyi yönetileceğini düşünüyorum. Elimizden gelen yardımı yapıyoruz dedi. Fidan yeni yönetimin ileride atacağı adımlara ilişkin hep beraber ne yaptığına bakacağız. Terörle ilişki kurmaması, azınlıklara kötü muamele yapılmaması, kadın hakları fevkalade önemli. Şu ana kadar bir şikayet görmedik ama her şey çok yeni, mesajı verdi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suudi Arabistan merkezli Al Hades kanalına röportajında, Suriye'de Esad rejiminin devrilmesi, HTŞ yönetiminden beklentiler, diğer ülkelerin Suriye'ye etkisi, İsrail gibi konularda çarpıcı mesajlar verdi. Modern yönetim tavsiyeleri, Türkiye'nin Suriye politikası. Biliyorsunuz bizim Suriye'deki politikamız birkaç ayaklıydı bu geçtiğimiz 13 yıl boyunca. Bunlardan önemlisi, muhalefetiyle barışmayan Esad'dan